Diye bir ifadesi var Zafer Dursun hakkında.
Evet, yani şey yapamıyor. Şöyle bir de çok kibirli bakıyor insanlara demiş.
Evet, evet.
Şimdi Yalçın Ata önceleri gerçekten yapabilir mi acaba, birlik yönetiminde nasıl olur diye baktığımız zaman şeyini gözünü budaktan esirgemeyen türde bir başkanlık yapıyor. Gördüğüm kadarıyla benim.
Evet.
Gerçekten de hiç lafını esirgemiyor. İşte daha önce kendi seçiminde Ayakkabıcılar Odası'nın da aynı zamanda başkanı olduğu için o seçimde CHP'li Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki'nin desteklediği adayla yarıştı.
Evet.
Ömer Eşki, Belediye Başkanı Ömer Eşki 350 tane esnafa orada yemek verdi. İşte orada başka şeylerde ruhsatları almakla, mühür vurmakla gibi tehditler, söylentileri vardı.
Bir takım tehditler, söylentileri var, evet.
Bunu da açık açık zaten Yalçın Ata söyledi. Ona rağmen Yalçın Ata büyük bir farkla esnafın, oradaki esnafın teveccühüyle açık ara kazandı.
Evet.
Yalçın Ata kendi ekibini gerçekten oluşturmaya başladı şu an.
Evet.
Bu ustalık dönemine girecek. Zaten baştan beri dernekçi bir insan. Bütün odalarda da hakimiyetini hissettirmeye başladı. Onun desteklediği adaylar kazanıyor.
Evet.
Daha önce de yine Zekeriya Mutlu'nun desteklediği adaya karşı desteklediği aday gerçekten büyük farkla kazandı.
Evet.
Şu anda zaten Şoförler Odası yine kendi ekibinde Erkan Özkan kazandı.
Tabii.
Necdet Epekcan ototamircilerinde rakipsiz bir şekilde
Tabii. Tek listeyle kazandı, evet.
tek listeyle girdi, kazandı. Yani hepsi Yalçın Ata'yı destekleyen. Şu anda da Yalçın Ata karşısına kim çıkarsa çıksın onu devirecek güçte gibi görünüyor. Zaten bu Ocak ayın sonuna kadar işte Şubat'ın ortalarında falan seçimler tamamlanacak.
Yani takvime göre Mart'ın sonuna kadar sürecek.
Sürecek mi? Ha, Nisan'da da şey var.
Evet.
O da seçim, birlik seçimi var.
Yani Haziran'a kadar da onun hakkı var. Yalçın Ata ne zaman isterse.
Birlik seçiminin tamamlanacağı söyleniyor.
Evet.
Yani burada herhangi bir sıkıntı yok şu an Yalçın Ata açısından.
Evet.
Bu birincisi. İkincisi İzmir Milletvekili Sayın Eyüp Kadir İnan'ın Esnaf Birliği'ni ziyaretinde ben de bir bulundum. Orada esnaf şunu söylüyor. Bizim bu otopark yüzünden gelen insan müşteri sayısında %67'lik bir düşüş var.
Evet.
%67 büyük rakam. Zaten bizim orası yani İzmir açık hava çarşısı, Kemeraltı açık hava çarşısı olarak İzmir'in göz bebeği. Bunu yok etmeye, bu otoparkın kapanması